Sayın Arık.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. A K P'nin Sayın Genel Başkanı hafta sonu Kayseri'deydi. Kayseri için yapılan kamu yatırımlarını bir bir sıraladı. on üç yıl önce söz verilen yüksek hızlı tren için proje bitti, yapım aşamasında dedi. Kayseri'ye on sekiz yılda otuz milyar kamu yatırımı yapıldığını söyledi. Sahabiye mahallesine kırk bin metrekare yeşil alan açtık dedi. Sonra da ekledi. Her kim ki Kayseri kamu yatırımı almıyor diyorsa gözüne dizine dursun dedi. Sayın milletvekilleri, on üç yıl önce söz verilen yüksek hızlı tren iki bin yirmi birin bütçesinde yok. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın verilerine göre on sekiz yılda Kayseri'ye otuz milyar değil, yaklaşık dört buçuk milyar kamu yatırımı yapıldı. Kişi başına düşen kamu yatırımları bakımından da Kayseri seksen bir il arasında yetmiş sekizinci sırada. Sahabiye Mahallesi'ne açılan kırk bin metrekarelik yeşil alan da yok. Kendisinin de kızdığı gördüğünüz bu dikey mimari var. Sayın Cumhurbaşkanı evlerin balkonundaki saksılar ile yeşil alan